Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynuyorumun 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve bu bölümde dediğim gibi arka arkaya çekiyorum ve madene ineceğiz. Evet, bu bölümde madene ineceğiz ama şu an gece oluyor. Bir iki yaratık falan avlayacağım. Hayır, ölmeyeceğim. Evimizin dışını da biraz aydınlatalım. Bok gibi görünüyor orası yani. Biraz daha belirgin olmasını sağlar en azından. Tamam, deriden biraz zırh yapalım. Bu bir. Hop, bu iki. Bu da 3. Bir tek ayakkabı yapmaya yetmiyor. Şekil oldum yalnız. Neyse, sen de orada kal. Yanlışlıkla koydum ama olsun. Daha çok kolum var. Şöyle biraz daha sizinle, biraz da sizinle torç yapalım. 48, evet, tam 64'lük oldu. Şu çubuğu yerden al. Niye hiç yaratık yok lan? Neyse, bu bölüm maden bölümü. Ben mal mıyım? Dur lan. Yine kronometreyi başlatmayı unuttum ya Allah'ım. Uyuyayım da hemen madene gideceğim koşa koşa. Uyu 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 uyu. Tamam, şimdi koş. Bak ya, yaratık çıkmıyor. Ha, çıkmış lan. Ne diyorsun la? Oğlum zombi tipine sıçayım mi? Sıçayım. Sıçayım, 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 sıçayım. Allah, yanıyorum. Buna getirme, uç. Oo, ip bebeğim. Bunlarla ok yapacağım ben, ok. Sizinle ok yapacağım ben, ok. Geri zekalı ya. Oğlum ben de internetim gelmesini bekliyorum hala. Aa dur, bu maden bitmişti değil mi? Şimdi yeni maden bulmaya gideceğim ama kaybolacağım. Sonra bok olacak. O maden sandım değilmiş. Bu ne lan? Bu clay mi? O clay. Clay biraz toplayalım. Clay iyidir.
Buradan kazalım. Sonraki evimizi belki de tuğladan yaparız. Çünkü çok güzel oluyor. Ama onun için bayağı bir, yani yeni ev demek zengin olduğumuzda yapacağımız bir şey olduğu için. Tamam. Clay de bir maden sayılır. Dermişim. La bu ne? Açıl. Açılın lan. O bu ne? Maden değil. Zaten o kadar maden olmaz. Neyse şundan yol bulurum. Jungle'dan da bulabilirim yolumu. Ulan bir tane mi olmaz lan maden? La bu nasıl bir yer? Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Bana tüy lazım. Bana hem dağ hem maden lazım. Seni de bir tanesini öldüreceğim. Sizden niye ses çıkmıyor lan? Bütün hayvanlara vurunca hayvan gibi anırıyorlar. Mantıklı olarak yani hayvana vuruyorsun. Sizden bir bok ses çıkmıyor. Al işte ya, hiç maden yok. Oğlum kaybolacağım ya. Başka bir yöne doğru gidelim şu taraftan. Kaybolmamak önemlidir. Kaybolursam boku yersin. Olay. Güya maden. Ay, tavuk. Aa, bana lazım tüy. Oh tavuk bebeğim. Geber. Tüy verdim lan. O iki tane. Tüysüz müsün oğlum sen? Bir tane tavuğu yolsam bir tane mi çıkar lan? Tüy. 5000 tane çıkar. Bir taneden. Şunları da alalım ya. Kakao da yetiştiririz. Buğdayın yanında. Madem bulamadık, aa, acımız büyük. Video 3 dakika oldu. Zaten en fazla 15 dakika koyabiliyorum. Ama videoları daha hızlı yüklemek için 10 dakikalık yapıyorum. Yani videonun yüklenme hızını arttıracak ve aynı zamanda 20 dakikanın üzerinde video yüklememi sağlayacak. Bir şeyler biliyorsanız lütfen yardım edin derken maden buldum. Evet, madenlere dalış yapıyoruz artık. Evet, harbiden yapıyor. Bu bir işaret. Bu seni zikeceğime bir işaret zombi. Zombi gerizekalısı. Seni... Tamam, sakin. Sakin olmalıyız. Korkunçlu ses geldi. Bu sesi alıp bir yerime sok. Ya senin sesini nasıl sıçayım mi?
Oo, göt. Göt. Get up my göt. Burası da bitti ya. Allah'ım ağlayacağım. Ama yaratık sesi geliyor. Burada bir yerde ya spawner ya başka bir maden daha var. Orada. İçimden bir his. Cenabetliğin verdiği bir his orada olduğunu işaret ediyor. Harbi la sesler çoğaldı. Dur. Nerede benim kürem? Gel kürek. Şimdi de olabilir. Minecraft'taki en önemli iki kural. 1. Üstünü böyle direkt kazma. 2. Altını kazma. Bana... İşte Allah belanı. İşte bu yüzden beyler. Anladınız mı? Bakın. Rehber olsaydı bu ne kadar iyi bir örnek vermiş olacaktım yani. Bak demek ki iyi rehber yapabiliyormuş. Creeper git sen git. Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Torçlarım boşa gidiyor. Ay ay siz beni öldüreceksiniz oğlum ya. O anlamda değil yani. Kafayı yiyeceğim. O elmas yolunda. Ananı skeleton. Ananı skeleton. Geri zekalı birbirini vuruyorlar. Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? Ben anasıyım. <gasps> Öldüm. Abi. Abi ne yapıyorsun? İyi misin abi? Ben iyiyim abi. Tamam, burada güvendeyiz. Şu canım dolsun. Çakıp onun ağzına vereceğim. Ağzına vereceğim. Aa! Dolmadı hala. Burada mısın lan? Lan. Aa! Demek ki neymiş? Sakin sakin canımızın dolmasını bekleyecekmişiz. Oha ne oluyor? Götüme ok girdi. Buradan da hayvan gibi duruyorum yalnız. Döndü ananı. Oğlum ne oluyor? Belki de havasızlıktan canım gidiyordur. Azıcık genişletelim şuraları.
Hey bitch, I am fuck you, fuck you, fuck fucuk fucuk. Canım bitti olacak mısın can? Yani ayıp oluyor. İnsan dolar yani. Sen benim canımsın canım. Git dol. Git de kus. <gasps> What the fuck? Bu madeni bulduğum iyi oldu. Bakın. Ya. Cenabetlik hislerim var ya. Benim o cenabetlik hislerim var ya. Allahu Ekber. Ne diyorsun lan? Tipsiz. Bunu kim kırdı? Bunu kim kırdı? Allah'ım bana bir şeyler oluyor ya Rabbim sen bana sabır ver. Ay yine ananız. Ya yarasa kadar korktuğum bir şey yok ya. Birden önüme geçiyor geri zekalı. Güya videolarda küfür etme. Küfür ne lan? Yok gusül anasını satayım. Gusül nasıl alınır? Gusül işte böyle alınır. Gusül öğrenmek isteyenler varsa buraya. Ben de saçmalıyorum tövbe. Neyse şurada videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol maceralı bir bölüm oldu. Artık hep böyle olacak. 11 level olmuşuz hemen. Yine acıkmışız. Neyse boşver.com. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.